Merhaba arkadaşlar. Daha önce ilan ettiğim gibi, topluluk sekmesinden ilan ettiğim gibi sizlerin şimdiye kadar bana sorduğunuz sorulara, uzun süredir biriken sorulara iki bölümde cevap verip süper bir video, yani çok cesur cevaplarla açık açık, net bir şekilde, objektif bir şekilde vereceğim bazı cevaplarla iki tane video yayınlayacaktım. Bir tanesini bu akşam yayınlayacağım ama araya bu 15 dakikalık kısa videoyu acil olarak çekip sıkıştırmam gerektiğini düşündüm. Sebebi de şu: Rusya yeni bir füze sistemi denedi. Bu füze sisteminin önemi ne ve benimle alakası ne? Biliyorsunuz 2022 yılında yayınladığım kitabım benim kitabımda işte Balistik Füzeler 1, Dünyada Roketçiliğin Tarihsel Gelişimi ve Füze Sistemlerinin Teknik İncelenmesi kitabını 2022 yılında yayınladığımda bu füzeden bahsetmiştim ve bu füzenin Rusça okunuşu Burevestnik, yani Burevestnik füzesi, fırtına kuşu veya fırtına habercisi demek. Rusya bu füzeyi, bu seyir füzesini bugün denediğini Putin açıkladı ve ilan etti. Tüm medyada haber oldu. Şimdi isterseniz önce medyada bununla ilgili haberleri okuyalım. Daha sonra ben size bunun ne demek olduğunu, ne işe yaradığını, niye bu kadar önemli olduğunu ve dikkat çekici olduğunu ve NATO açısından neden bu kadar tehlikeli olduğunu hızlıca anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey önce haberi okuyalım. Diyor ki işte Putin açıkladı. 14.000 kilometre menzili var. 15 saatten fazla havada kaldı. İşte bir sınırsız menzili var. Küçük bir nükleer jet motoruna dayanıyor. Tabii bu jet motoru ne kadar jet motoru? O ayrı bir şey. Ve beklenmedik yönlerden saldıracak. Caydırıcılık da çok önemli. Rusya'nın nükleer caydırıcılığına çok önemli bir etki. Şimdi bunları kısaca inceleyelim. Ve daha sonra benim kitabımda bundan bu Burevestnik füzesinden birkaç yerde bahsetmiştim. O bahsettiğim şeyleri size kısaca okuyacağım. Şimdi öncelikli olarak sınırsız menzil ne demek? Şimdi füzenin bir nükleer itkili, füzede bir nükleer motor var. Bu motorun mahiyetini bilmiyoruz. Dolayısıyla sınırsız menzilden kasıtları da şu. Yani uzay ortamında gezegenler arası seyahat edebilir manasında düşünmeyin bunu. Dünyanın herhangi bir noktasına, yani Rusya'nın ana karasından atıldığında dünyanın herhangi bir noktasını vurabilecek bir menzile sahip olduğu için sınırsız bir menzil ifadesi var. Yani her yeri vurabiliyor. Büyük bir seyir füzesi bu. Fotoğraftan da anlaşılıyor. Seyir füzesi olduğu için alçak irtifadan da uçabiliyor. Ve ne kadar büyük bir nükleer harp başlığı taşıdığını da bilmiyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere ICBM'ler, yani kıtalar arası balistik füzeler 300-400 kiloton bir nükleer harp başlığı taşıyabiliyor. Ama bu füze çok büyük olduğu için ve ağırlıkla harp başlığı arasında ve yakıt arasında bir seçim yapmak zorunda kalmadıkları için, yani nükleer etkili oldukları için füzeyi istedikleri kadar büyük ve harp başlıklarını da istedikleri kadar büyük koyabiliyorlar. Dolayısıyla burada 300-400 kilotonlar değil, belki birkaç megaton harp başlığından bahsediyor olabiliriz ki seyir füzeleri ve INF anlaşması da iptal olduğuna göre ve bu SALT anlaşmasının, New START anlaşmasındaki ICBM'leri sınırlayan şeylere de uymadığı için, bu bir seyir füzesi olduğu için Rusya şu anda rahatlıkla bu füzeyle ilgili bütün performans teknik olarak performans artırıcı şeyleri üzerine ekleyebiliyor. Çünkü hiçbir anlaşmayı da otomatikmen ihlal etmemiş oluyor. Şimdi burada şöyle bir şey söz konusu. Nükleer etkiyi söyledim. Nükleer harp başlığından da önemli. Şimdi peki füzenin tehlikeli olan yanı ne? En tehlikeli olan yanı bu füzenin Amerikan veya NATO balistik füze savunma sistemini bypass edebilecek özellikler içermesi. Şimdi şöyle. Biliyorsunuz kıtalar arası balistik füzeler parabol yörüngede hareket eder. Atış yaptıktan sonra tepe noktasına kadar çıkar. Oradan yeniden giriş araçları ve içlerindeki harp başlığı taşıyan yeniden giriş araçlarını bırakır. Bu araçlar bazıları 1500 kilometre mesafeyle, bazen 150 kilometre, yani bunu nasıl ayarlarlarsa böyle bir o ülkenin üstünden geçerken bir serpinti gibi işte 10 tane harp başlığı varsa onu birden dağılır yeniden giriş araçlarının ve antibalistik füze sistemleri. Tabii 3. Dünya Savaşı'nda zaten hiçbirine yetecek kadar antibalistik füze sistemi yok ama kazara bir tane iki tane atıldığında mesela diye düşünün, mesela Kuzey Kore attığında balistik füze savunma sistemleri, işte SM-3 füzeleri, GB füzeleri, THAAD'lar falan, bilgisayarlar, balistik füze erken uyarı radarları ve o yazılımları kesişme noktasını hesaplar ve hit to kill yöntemiyle, kafa kafaya çarpışma yöntemiyle uzay ortamında termal olarak görüp ilerledikleri hedefe doğru ilerleyen SM-3'ün mesela EKV'si, yani Exo-Atmospheric Kill Vehicle dedikleri EKV'si havada kesişerek, uzay ortamında kesişerek o yeniden giriş aracıyla çarpışır ve onu imha eder. Yani basit bir anlatımla budur balistik füze imhası. Daha doğrusu nükleer harp başlığı taşıyan kıtalar arası balistik füzelerin yeniden giriş araçlarının imhası bu şekilde yapılır. Bir kesişme noktasını hesaplarsınız. Oraya bilgisayar yönlendirir ve çok yüksek bir jül enerjiyle eksoatmosferik çarpışma aracı, onun etrafında küçük roketçikler var, retro motorlar vardır. Kafa kafaya çarpışır. Veya THAAD gibi bir antibalistik füzede de kızılötesi görüntüleme sistemi vardır. Dalış yapmış olan RV'ye havada belli bir mesafe sonra, belli bir zaman sonra onun geçeceği noktaya doğru ilerler. Bilgisayarlar onu şey yapar, yönlendirir ve çarpışarak, harp başlığı yoktur mesela THAAD'da, çarpışarak havada imha ederler. Çünkü geldiği yer bellidir. Füze çıkıştan sonra erken uyarı sistemlerine yakalanmıştır. Çünkü atmosferin 1500 kilometre yukarıdan tepe noktası 1500 kilometreye varır. Mesela bir Yars füzesinin, bir Minuteman füzesinin. Siz o kadar yükseğe çıkmış olan bir balistik füze dünyanın her yerindeki NATO veya Amerikan erken uyarı sistemlerinden, uzaydaki kızılötesi termal kameralardan, yerdeki dev antibalistik füze sistemlerinden tamamından görülür.
Dolayısıyla hemen alarma geçilir. Kendi füzeleri fırlatılır. Antibalistik füzeler, balistik füze savunma merkezleri, C2BMC merkezleri, işte Amerikan BMD füze savunma ajansı, herkes alarmdadır. O füzenin harp başlıklarını yakalamak için gemilerdeki antibalistik SM-3 füzeleri dahil her yönüyle müdahale ederler. Ama şimdi burada bir tane seyir füzesi var. Bir, bu seyir füzesini atmak için gelen bir stratejik bombardıman uçağı yok. Çünkü seyir füzesinin sınırsız, yani dünyanın her yerine ulaşabilecek bir nükleer etkili motoru var. Menzili çok. Yani size bombayı atmak için bir Tu-95 veya Tu-160 bombardıman uçağı gelmeyecek. Ta Moskova'dan bile atılabilir bu füze. İkincisi, seyir füzesi gibi uçuyor. Alçak irtifadan uçabilir. Dolayısıyla bütün balistik füze erken uyarı radar sistemlerini ve uzaydaki termal kızılötesi SBIRS, SBS ve STS sistemlerini, yani balistik füzeler çıktığında arkasında çok yüksek ısı enerjisi ve termal iz bıraktığı için onları anında tespit eden erken uyarı ve kontrol sistemlerinin hepsini atlatmış olacak. Çünkü bu termal motorlu, yani basit bir Tomahawk gibi, basit bir seyir füzesi gibi arkasından çok fazla ısı yaymadan alçak irtifadan yere yalama uçuş yaparak, belki deniz üzerinden sea skimming yaparak uçarak hedefine varacak. Yani dolayısıyla bunu siz hiçbir şekilde görememiş olacaksınız. Bunu bir denizaltıdan da atabilirler. Belki ne kadar büyük bilmiyorum ama mesela bir gemiden atılabilir. D1 destroyer'den, muhripten. Bundan da attıklarını düşünün. Size yakın mesafeden de atılabilir. Yani görseniz bile buna tepki veremeyebilirsiniz. Dolayısıyla harp başlığı da zaten büyük. Şimdi böyle bir tehlike, yani gerçekten zaten şöyle söyleyeyim. Harp başlığı, nükleer harp başlığı taşıyan bir seyir füzesi dev kıtalar arası ondan 10 kat 30-40 milyon dolarlık dev bir kıtalar arası balistik füzesinden bir açıdan çok daha tehlikelidir. Çünkü kıtalar arası balistik füze çıktığında dünyadaki bütün Rus, Çin, Amerikan, hatta İsrail erken uyarı sistemleri onları görebiliyor. Çünkü direkt çok yüksek irtifa atmosfer çıktığı için, yani Amerika'daki o büyük dev erken uyarı istasyonları, Rusya'dakiler 5000 uzayda 5000 kilometre ötedeki beyzbol topunu görebilecek kabiliyettiler. Yani uzayda gezen metallerin dahi haritasını çıkarıyorlar. Yani beyzbol topu büyüklüğünde bir metal cismi görüyorlar. Yeter ki yüksek irtifada olsun. Dolayısıyla siz kıtalar arası balistik füze size doğru geldiğinde, bir füze atışı olduğunda hemen alarma geçip kendi füze kapaklarınızı açıp ona reaksiyon verebiliyorsunuz. Zaten nükleer caydırıcının en önemli unsuru şeydir. Nasıl söyleyeyim? Erken uyarı ve kontroldür. Yani sizin erken uyarı kontrol sisteminiz iyi çalışmıyorsa istediği kadar nükleer füzeniz olsun. Füzeyi ne zaman atacağınızı bilmiyorsanız ne işe yarar ki? Düşman da biliyorsa ki bu adamın erken uyarı ve kontrol sistemi bir işe yaramıyor.
Ben buna ani bir saldırı yaptığımda ikinci vuruş yeteneğini de yok edebileceğini düşünüyorsa bitmişsiniz demektir. Yani denge bunun üzerine. Yani Rusya'nın ve Amerika'nın ve Çin'in erken uyarı kontrol sistemleri arasında da bir denge var. Çin 20 yıl sonra, bir 10 yıl sonra Amerika'yı yakalayacak. İşte çölde 400 tane yeraltı silo yapıyor ve onların içine DF-41 kıtalar arası ICBM'lerini yerleştirecek. Yani yakında Amerika ile eşlenmiş olacak bu yönüyle ve dev erken uyarı ve kontrol radar sistemleri kuruyor böyle binalar şeklinde ki Amerika'da karşılığına Tayvan'a kurdu bir tane. Yani hani bir tane de Katar'a kuruluyor biliyorsun. AN-TFS 132. Neyse. Ama burada bir seyir füzesi var. Yani bu erken uyarı kontrol sistemlerinin hiçbirini hepsini aldatacak. Bu yönüyle seyir füzeleri daha tehlikeli. Yani INF'de mesela yasaktı. Tomahawk ve diğer benzeri seyir füzelerine nükleer harp başlığı koymak. Çünkü 500 kilometrenin üstünde bir irtifaları vardı bunların. Menzilleri vardı. INF Antlaşması da 500 ile 5500 arasını kapsadığı için bunların hepsi yasaktı. Şimdi tabii INF karşılıklı iptal edildi. Rusya zaten bu avantajı kullanmış durumda şu anda. Dolayısıyla bir seyir füzesi, nükleer harp başlığı taşıyan bir seyir füzesi yeri geldiğinde balistik füzeden çok daha tehlikelidir. Çünkü kontrol edilmesi, görülmesi imkansız. Bu bir. Bir de biliyorsunuz Rusların zaten Poseidon diye bir tane ayrıyeten bir nükleer güçle çalışan mini denizaltı veya mini denizaltı demeyeyim de dev torpido. Dev torpido, mini denizaltı arası bir şey olan bir nükleer etkili, yine sınırsız menzilli deniz altından giden nükleer torpidosu vardı. Bunda Rusya şunu diyordu Putin, bunun başına ben 50 megatonluk bir harp başlığı koyacağım. Atlas Okyanusu'nda Amerikan kıyılarına 50 kilometre mesafede denizde patlattığımda dev tsunami dalgası oluşacak ve Amerika kıtasının 3'te 2'si sular altında kalacak. Yani nükleer bomba atmaya gerek bile kalmayacak Amerika'ya ki bu da gerçekten çok tehlikeli bir silah sistemi. Neyse, böyle kitapta yazdığım şeyleri çok uzatmayayım. Zaten bunlar hep anlattığım şeyler. Çok hikaye anlatmadan size kitapta direkt bununla ilgili neler yazmışım onları çok hızlı bir şekilde okumak istiyorum. Buradan bir paragraf okuyacağım, sonra bitireceğim. Şimdi kitabın bir yerinde şöyle demişim. Rusya'nın nükleer gücü konusunda ise bazı istisnalar olduğu için yeri gelmişken bu başlık altına not düşmek lazım. Örneğin ileride görüleceği gibi ABD, Çin, Hindistan gibi ülkelerin nükleer kapasitesinin nelerden oluşur dediğimizde genel tanımlama ile ICBM, SLBM, IRBM, MRBM, TBM yani taktik balistik füze gibi balistik füzelerin harp başlıkları, nükleer görevli uçaklarda taşınıp bırakılabilecek nükleer harp başlığı taşıyan bombalar ve yeni geliştirilen HGV yani hipersonik süzülme araçları, HGV'ler bulunan harp başlıklarının ibaret diyebiliriz. Kısaca burada bir tanımlama yapmışım başka bir konuya geçmek için. Ancak konvansiyonel silah sistemlerinde ABD ve Çin'in gerisinde kaldığını fark eden Rusya, alternatif nükleer silah taşıyıcı platformlar ile caydırıcılığına devam etmek hedeflemektedir. Bunlardan birincisi seyir füzeleridir. Rusya'nın hipersonik ALBM, yani havadan atılan balistik füze, burada Kinzhal'ı kastediyorum, ve seyir füzeleri ALCM nükleer başlık uygulaması yapıldı. İkinci ve sadece Rusya'ya has uygulama ise nükleer güçlü Burevestnik uygulaması ki yani bugün test ettiğini söylediği füze, seyir füzesi ki bunun da Putin sık sık dile getiriyor. Ancak test atışı veya ne derece başarılı olduğu konusunda bilgimiz yok. Şu ana kadar benzeri yapılmamış orijinal bir silah sistemi, yeni nükleer silah taşıyıcısı ise nükleer güçlü motoru olduğu iddia edilen neredeyse sınırsız menzili olan Poseidon 2M39 torpidosu. Her ne kadar torpido dense de aslında insansız bir denizaltı, insansız uzun menzilli torpido ve drone demek de daha doğru olabilir demişim burada. Şimdi diğer bir yerde bu şey için şunu kullanmışım. Bu fırtına kuşu demek dediğim gibi. Radarlar ve korunan alanlar etrafında manevra yapma kabiliyetinin altını çizmiş Putin daha önce bunun için. Çünkü Amerikan erken uyarı ve kontrol sistemlerinin radarların etrafından dolaşabilir demek istemiş. Başka bir yerde de bunun ismi de 9M730 arkadaşlar. Bu Burevestnik. Bunu medyada hiçbir yerde duyamazsınız. İlk kez ben burada, çünkü kimse bu kadar araştırmaz. 9M730 Rusya'daki resmi ismi. Bu başka ne demişim? Tamam. Bununla ilgili kitapta nükleer etkili seyir füzesi falan. Şimdi şöyle bir durum var. Bir de şunu anlatayım. Şimdi burada peki bunun alternatifleri var mıydı? Vardı. Şimdi HGV'ler var arkadaşlar. HGV'ler hipersonik süzülme araçları. İşte Ruslar yaptı Avangard. Çinliler de yaptı. Kuzey Koreliler de yaptı. Şimdi HGV'lerle bunun arasında şöyle bir fark var. HGV balistik füzelerin üzerinde seyahate başlayan, mesela Ruslar SS-20'lere, Sarmatlara ve çeşitli sistemleri eklediler. Çinliler de aynı şekilde. Bir kıtalar arası balistik füzenin üzerinde çıkıyor. İşte Ukrayna Savaşı'nda kullandılar. Rubers'te kullandılar Ruslar RS-25'te. Bütün dünyada işte acayip silah kullandı, değişik bir silah kullandı diye. Ben onunla ilgili bu HGV, Ruslar HGV kullandı diye bir video yapmıştım. Oynatma listesinde de aşağılarda görebilirsiniz. Bu HGV balistik füzenin üzerinde seyahat ediyor. Bir süre sonra tepe noktasına çıktığında balistik füze bunları serbest bırakıyor. Alçak irtifa, alçak dediğim 50-60 kilometre, yani uçak ve yüksek irtifa hava savunma füze sistemlerinin erişebildiği irtifanın çok üstü. Yerden 50-60 kilometre yükseklikteki irtifada sesten 12 Mach, yani 12 katı hızda süzülerek hedefine doğru manevra yaparak yine antibalistik füze sistemlerini, yani Patriot, THAAD gibi füze sistemlerini ve bunların radarlarını veya gemilerin deniz üzerindeyse gemilerin etrafından dolaşarak manevra yaparak, manevra yeteneği olduğu için süzülerek hedefine doğru gidiyor ve nükleer harp başlığı var.
Dolayısıyla kesişme noktası hesaplanamadığı için vurulması çok zor, tehlikeli bir sistemdi. Ama dikkat edin bakın. HGV'lerde motor yok. Yani motor olmadığı için, Hypersonic Glide Vehicle olduğu için, yani süzülme aracı olduğu için belli bir mesafesi var. Yani sürekli dünyanın etrafında süzülemez. Ama bu yeni yapılan sistem nükleer etkili motorlu. Yani bir menzil sorunu yok. Birincisi bu. Diğeri yarı balistik yörüngeli balistik füzeler. Mesela 9M723 İskender füzesi gibi. Belli bir irtifaya çıkıp yerden 50 metre, 50 kilometre irtifada düz uçuşa geçiyor. Buna yarı balistik yörünge deniyor. Dümdüz gidiyor. Sen o sırada Patriot'leri, THAAD'ları, diğer antibalistik füze sistemlerini hep buna göre ayarlamaya çalışıyorsun ama nereden dalacağı belli değil. Çünkü balistik bir yörünge takip etmiyor. Hedefine geldiğinde bir anda dalışa geçiyor ve senin attığın antibalistik füze sistemi onu yakalayamıyor çünkü uzakta kalıyor. Yani bir anda daldığı için de 50 kilometreden tam hedefin üzerinde daldığı için de senin füzen ya uzak kalıyor ya kısa kalıyor. Yani bir şekilde daldığı yeri, yani dalışa geçtiği yeri terminal aşamasını tahmin edemediğin için, teknik tabiriyle terminal aşamaya nerede geçeceği koordinatı tahmin edemediğin için füzeye uygun bir kesişim yapıp vuramıyorsun. Ama onların da katı yakıt roket motoru var. Dolayısıyla onlarda da bir menzil sınırı var. Diğer bir bununla ilgili tehlikeli bir sistemde, daha önce yine bununla ilgili HOP videosu yaptım. Yani orbital yörünge bombardıman sistemi, yani yörünge bombardıman sistemleri, yörüngede uçan uçak, işte Amerika'nın gizli görevi var diye anlatılan X-47 uçağı gibi. Bu bir uçak, uzay uçağı. Bunu bir şekilde bir roket motoruyla bu Elon Musk'ın X Falcon'larıyla veya başka sistemlerle fırlatıyorlar. Uzayda yörüngede dolaşan bir uzay uçağı gibi düşünün, uzay mekiği gibi düşünün. Altında HGV'ler var. Veya işte belki seyir füzeleri var, bilmiyoruz. Ama muhtemelen HGV'ler var ve Rus, Çinliler bunu denedi. Çin'in üzerinden geçerken bir noktadan bıraktı ve gitti hedefi vurdu. Amerika'da çok ciddi panik oldu. Bu HOP videosunda ben bunu uzun uzun anlattım. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Bu uzayda gezdiği için bunu da biliyorsun. Yani diyelim ki savaş çıktığında ilk vurulacak şey hemen uzaydaki o işte Çin uçağını veya Amerikan uçağını, yani orbital yörünge bombardıman uçağını çok şey bir şekilde, çok hızlı bir şekilde önce onu imha edeceklerdir. Bu arada biraz önce yanlış söyledim. FOBS olacak. HOPS dedim birazcık hızlıca, biraz da vaktim dar şu anda bu yayını yapmak için. Fraksiyonel orbital bombardment sistem, yani fraksiyonel yörünge bombardıman sistemi olarak geçiyor bunların ismi. FOBS olarak kısaltılıyor.
Bunlarda da şöyle bir sorun var. Dediğim gibi ilk önce siz bu aracı vurursunuz. Ama burada ilk kez dünyada nükleer etkili bir seyir füzesi söz konusu. Burada vuracağınız bir şey yok. Yani siz buna karşı koymak için bunu öncelikle görmeniz lazım. Şimdi bizim SOMJ gibi çok basit onlara göre veya Amerika'nın Tomahawk gibi çok basit ona göre veya işte Rusların çeşitli KH serisi seyir füzeleri bile görünemezken, yani ona göre çok daha basit olan, çok daha az teknoloji olan, alçak irtifadan çok daha yavaş hareket edebilen, uçabilen, hatta menzili de sınırlı olan füzeler bile çok tehlikeli olduğuna göre, yani düşünsene mesela son füzesini attığımızda, yani etrafımızdaki herhangi bir komşuya, yani bunu radarda görmeleri çok zor. Çünkü yeri yalayarak uçuyor. Yani nasıl durduracaksın? Bunda bir tane nükleer harp başlığı olduğunu düşünsenize veya sınırsız olduğunu düşünsenize. İşte bu yeni yapılan füze sistemi, ismini de hep Rusçasının telaffuzunu unutuyorum. Şuradan bir daha bakayım neymiş. Burevestnik. Ben hep onu İngilizce okunuşuyla telaffuz etmeye alıştım. Burevestnik bu açıdan gerçekten nükleer caydırıcılıkta yeni bir boyut açmış olacak bana göre. Eğer Putin'in söylediği doğru ise, 14 saat uçmuş ise ve başarılı ise. Zaten biliyorsunuz Zirkon'u da yapmışlardı daha önce. Ama Zirkon'la ilgili Amerika'da da çok fazla spekülasyon çıktı. Hedefi tutturamadıklarını. Çünkü 700 kilometre öteye atıyorlar. Scramjet motorlu, hipersonik, sesten 7 kat 8 kat süratle uçan bir gemi savar seyir füzesi. Tamam, 1500 kilometre menzili olduğu söyleniyor. Bir noktadan sonra terminal aşamada onu güdülemek, yani o gemiyi vurabilmesi için uydu bağlantısı olması lazım. Amerikalılar şöyle diyordu: uydu bağlantısında sorun var. Yani tam olarak güdüleyemiyorlar hedefli diyorlardı. Ne kadar doğru yalan bilmiyorum ama o da çığır açıcı bir silah sistemiydi. Zaten benim şuradan gördüğüm, Rusya'da para yok arkadaşlar. Para yok ve zaman yok ve SSCB dağıldıktan sonra çok fazla mühendis kaybettiler. Yoksa bu SSCB'nin dağılması olmasa, o mühendis kadrosunu kaybetmemiş olsalar ve bu Ukrayna Savaşı ve para meselesi olmasaydı caydırıcılıkta şu anda Amerika'nın canını okumuştu. Çünkü çok böyle fraksiyonel, çok böyle orijinal, çok radikal, çok değişik silah sistemlerini hep imza atıyorlar. Zaten NATO da bu tehdidi gördüğü için, İngiltere ve Amerika'da bu tehdidi gördüğü için muhtemelen Ukrayna Savaşı'nı, Rusya'nın başına o belayı da ondan açtılar. Daha önce de size anlatmıştım. Amerikan Savunma Bakan Yardımcısı ne demişti? Bütçemizin sadece %3'ünü kullanarak hiçbir Amerikan askeri öldürmeyerek Rusya'nın konvansiyonel gücünün %50'sini yok ettik dedi. Bundan 1,5 yıl önce, şimdi belki %50'den de fazla. Yani Rusya'yı bu şekilde zayıflatmış oldular. Ukraynalıları da kullanarak bir nevi İngiltere'nin dahiyane planıyla. Ama Rusya da böyle cevaplar vermeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Yani madem öyle ben de nükleer caydırıcılığı bir türlü bırakmıyorum. Zaten Rusya'nın SSCB yıkıldıktan sonra nükleer denizaltılarını ve nükleer silah taşıyıcı ICBM'lerini yeniden canlandırıp yenilerini yapması, o konuda bir modernizasyona girmesi ve yeni denizaltılar yapması gerçekten çok olağanüstü bir şeydi. Hiç beklenmedik, kimsenin de Batı'nın da beklemediği bir şeydi. Putin yeniden dizayn edip canlandırdı. Zaten öyle olmasaydı şu anda belki de Rusya Ukrayna Savaşı'na bile sokmaya gerek kalmadan çok daha değişik bir şekilde çok daha kötü köşeye sıkıştırılmıştı. Tek zaten ellerindeki caydırıcılık da bu kaldığı için bu tür silah sistemleriyle Batı'ya gözdağı vermeye çalışıyorlar. Bu dengeleri değiştirecek, işte yapacak böyle anlatırlar ya, öyle değil ama Amerika'nın şu anda LGM-35 Sentinel yeni yeni kıtalar arası balistik füze yapıyor. Ruslar da Kedir yapıyor. Kedr diye bir ağacın ismi, Kedr ağacı, Sedir ağacı. Bu Yars'ın yerine yeni yaptıkları bir balistik füze. Şimdi o Sentinel çıktığında Ruslar da Kedr'i çıkardığında yeni kıtalar arası balistik füzelerini, yani ICBM'lerini çıkardıklarında göreceğiz bakalım denge ne vaziyette olacak. Ama bu arada bu Rubers, bunlar ve özellikle şeyin FOBS, işte fraksiyonel orbital bombardıman sistemi Çinlilerin, bunlar Amerika'yı zorlayacak sistemler. Yani nükleer yarışta artık çok fazla oyuncu var. Bunu demeye çalışıyorum. Eskisi gibi sadece kıtalar arası balistik füzeler, denizaltılardan atılan balistik füzeler, bombardıman uçaklarından atılan nükleer bombalar değil. Yeni yeni ürünler, yeni yeni oyuncular çıkıyor. Özellikle bu HGV'ler ve hipersonik silah sistemleri yakında çok basit seyir füzelerine dahi nükleer harp başlıklarının eklendiğini göreceğiz. Dünya çok tehlikeli bir noktaya doğru gidiyor. Akşam sorulara cevaplar yayınımı kaçırmayın. Bu yayında lütfen bütün arkadaşlarınızla, bütün platformlarda, sosyal medyalarda paylaşın. Beni izlemeye devam edin. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.